Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bu videoda her zaman olduğu gibi birbirinden şaşırtıcı fotoğraflı bilgileri bir araya getirdik. Dünyanın en büyük süpermarket zinciri olan Walmart'ın Çin'deki şubelerinde timsah eti satılıyor. Üstelik bütün haldeler. Çin'deki Walmart marketlerinde yavru köpek balığı da satın alabiliyorsunuz. Burası Çin olunca isteyenler için elbette büyükleri de var. Köpek balıklarını ister bütün ister parçalanmış halde satın almak mümkün. Bizim kiwi dediğimiz meyve İngilizce'de kiwifruit diye geçiyor. Yani kivi meyvesi. Çünkü sadece kivi derseniz o aslında Yeni Zelanda'ya özgü bir kuş. Kivi'nin ilginç de bir özelliği var. Yumurtası inanılmaz büyük. Görüyorsunuz, yumurta neredeyse kendisi kadar. Bu bir sinek mantarı. Zehirli bir tür. Eğer yerseniz 4-6 saat süreyle halüsinasyon görüyorsunuz. Peki size başka bir şey hatırlattı mı? Hani Super Mario oyununda dokunduğunuz zaman sizi iki kat büyüten süper mantar var ya, işte o sinek mantarından esinlenilerek yapılmış. Bu kedinin ismi George. Özelliği sürekli iki ayağının üzerinde durması. Kimse onu bu şekilde durmaya zorlamıyor. Ama George her fırsatta arka ayaklarının üzerine kalkıyor. Hatta sahibi bu duruma çok alıştığı için George o gün ayağa kalkmazsa endişeleniyormuş. Polonya'da bir adam kendine Batman'in motosikletini yapmış. Tamamıyla el yapımı olan Batmobile'ın tek eksiği sürücüsünün Batman kostümlü olmaması. Yine Polonya'dayız. Bu bir Polonya tavuğu. En önemli özelliği tabii ki kafasının etrafındaki tüyler. Şuna bakın, önünü nasıl görüyor acaba? Bunlar karpuz dilimleri değil. Tayvan'ın meşhur karpuz ekmeği. Görüntüsü karpuza benziyor ama aslında yapımında karpuz kullanılmıyor. Bu ürünün ismi sarılmalık pak. Soğuk günlerde sizi ısıtıyor. Nasıl mı? Üzerinde yazdığına göre pagı mikrodalgada ısıtıyorsunuz. Sonra da sıkı sıkı sarılıyorsunuz. Sırada Japonya'dan tuhaf bir moda var. Japon kadınlar diş hekimine gidip köpek dişlerinden birinin üstüne yapay bir diş taktırıyorlar. Yeni diş dışa doğru yamuk ve uç kısmı daha sivri. Peki neden mi yaptırıyorlar? Güzelleşmek için. Yaeba adı verilen bu yamuk dişi Japonya'da hem erkekler hem de kadınlar çok güzel buluyormuş. Japonya'daki bir modadan daha bahsedelim. Buna bagel head deniyor. Biz simit kafa diyebiliriz. Alnına tuzlu su enjekte ediliyor. Sonra da elle şekil veriliyor. Bu çıkıntılı görüntü 6-24 saat arası sürüyor. Simit kafa modası marjinaller arasında yaygın. Bunu yapmalarındaki amaçsa farklı görünmekmiş. İlginç bilgi videolarımız için Japonya en büyük kaynaklarımızdan biri. Sırada Japon dondurmaları var. Ama tabii bunlar Japonlara yakışır dondurmalar. Mesela bu at etli dondurma. Evet, at eti dedim. Buysa mürekkep balıklı dondurma. Rengini veren tabii ki mürekkep. Buysa deniz analı dondurma. Bildiğiniz deniz anasından yapılıyor. Ve son olarak da bu tavuk kanatlı Japon dondurması. Son olarak Afrika'dayız. İnanılmaz ama dev fareleri eğitip tüberküloz mikrobunu tespit etmede kullanıyorlar. Özel bir eğitimden geçirilen fareler koklayarak mikrobun yerini belirliyor. Fareye eşlik eden sağlık ekibi de o alanı dezenfekte ediyor. Yani fareleri bir nevi av köpeği gibi kullanıyorlar. Sırada video önerisi var. Okul bitince ağır mimar tatille ilgili paylaşımlar yapmaya başladı. Ömer'in yazlıktaki ilk 3 gününü izlemek için tam şuraya tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.